Dünyada artık dünya ciddi anlamda bir değişime uğradı. Artık her geçen gün hızla doğal afetlerle karşı karşıyayız. Dolayısıyla eskiden ulaşımda kullandığımız hayvanlar dünyaya hiçbir zarar vermiyordu. Ve yine atlar da ulaşımda kullandığımız atlarımız da yerini otomobiller ve toplu taşımalar aldı. Dolayısıyla bu araçlar da dünyaya ciddi anlamda zarar veriyor. Ve böyle bir olumsuzluğu dikkat çekmek için böyle bir farkındalık oluşturmak istedik. Eminim başarılı olmuşuzdur diye düşünüyorum. İnsanlar şaşırıyor, şaşkınlık içerisinde izliyorlar. Ankara sokaklarında tabii böyle atlı kuryeler görmedikleri için biraz tabii ki ilgi çekiyor. Atların aylık nal bakımları var ve bu tan da havucu çok seviyor. Hiçbir sıkıntısı yok bize. Paket servisi 3 günden beri başladık. Evet, aslında bunun devamlılığı tabii ki olmayacak ama az önce de söylediğim gibi bu konuya dikkat çekmek için bir farkındalık oluşturmak istedik. Önümüzdeki 2-3 gün daha devam edecek atlarla paket servisi atmaya.
Biz gerçekten doğaya, hayvanlara aşık insanlarız. Evet, kuryelerimizi biraz motorları sağ dışı bırakmış olabiliriz. Sağdan ayırmış olabiliriz. Ama görmek istediğimiz bence bu. Hem yeriz hem atları severiz. Kesinlikle çok iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bence herkes böyle yapmalı. Böyle diyelim. Hem hayvan sevgisini arttırmış oluruz hem de ulaşımı daha kolaylaştırmış oluruz.
Paket kısmet. Şu anda sahiplerine ulaştırılmak üzere atların üzerinde yol. Alırız gel. Sokakta alalım gel.
Evet, tantuni siparişiniz geldi.
Abi ileriden dönüş.
Değişik, enteresan bir durum. Serkan, Krikos Serkan bununla alakalı çalışıyor gerçekten. Farklı bir sistem bulmuş. Güzel. Yani motorlu kurye mi, atlı kurye mi derseniz bence atlı kurye daha keyifli. Bu kahvede Serkan'ın tantunisini yemedikleri zaman kavga çıkarıyorlar. Şimdi atla gelmeye başladı, daha da çok kavga ederler. Şaşırdık, evet çok şaşırdım. Garip geldi, değişik geldi. Dediğimiz zaman o da normal, hava şartları, işte hayvanın doğaya alışması, buraya alışması zaman alıyor. Bu sefer atla isteriz.
Evet abi, siparişim. Teşekkür ederim. Bayağı hızlı. Sağ olun. Korikos.
Hadi gelin.
Karşıya değil mi?
Arkadaşlar.
Samet, hazır mısın?